Şöylece bir tane şeyim var. Kınalı asker. Bu da yerini hiç sevmemiş. Bunlar hep bu saksının içine yeni ektim. Kaktüslerim. Şu da karanfil gibi çok güzel açıyor. Şöyle yine bir kalanşon var. Şunlar yine sukulent. İsimlerini bilmiyorum inanın ki. Şu da çok güzel bir sukulent. Şu da şöyle. Şunu da atmışlardı canlar sokağa. Şunu da sokaktan aldım geldim ektim. Oğlum gelin kapısının önüne atmışlardı. Oradan aldım geldim. Şöyle bir çingene şalvarım var. Şöylece güzel bir çiçeğim var yine sukulentim. Kırmızı yapraklı, onu ben çok seviyorum. Gördünüz mü canlar? Pek güzel benim bu kızlarım. Şurada hep kalanşolarım var. Şurada yine kalanşo. Şurada orkidelerim var arkadaşlar. Peteğimiz hep orkide dolu. Itırım. Şöyle sardunyalarım açtı. İyi kötü. Birazcık büyümeye karar verdiler. İçeriği seviyorlar ya. Şurada kalanşom var. Canlar bakın bebe çiçeğim açtı, gördünüz mü? Biz bebe çiçeği deriz bunlara. Siz paskalya diyorsunuz bunlara da. Biz bunlara bebe çiçeği diyoruz. Annem kurbanlar olurum ben sizi yaradana. Şu da yine kivi mi? Bilmiyorum, herhalde kivi bu. Kivim de çok güzel oldu maşallah. Saksısını değiştirdim. Şunlar benim kalanşolarım. Şu yine sardunyam. Şu da sar, şu da, şunda ne olduğunu bilmiyorum. Kalanşo mu yoksa başka bir çiçek mi bilmiyorum. Şu da geyik boynuzu sardunyam. Şu aşkımın gözyaşları. Şu da yine. Şunlar dikenler taçlarım. Şöyle. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz tane mi ne sarı şeyim var. Dikenler tacım var. Şöylece. Bir tane şöyle şey var. Hadi aklıma gelmedi canlar. Şunun rengi çok güzel, şunun rengi. O kadar güzel ki ama böyle canlılığını gösteremiyorum. Öyle işte canlarım. Bak. Şunların da saksısını yeni değiştirdim şu kaktüslerimin. Bunlar küçük saksıdaydı. Şöyle değiştirdim bunların saksısını, böyle büyük bir saksıya geçirdim. Şurada şöyle şu saksı. Şurada şöyle güzel. Bunları dışarıya aldım. İçeriği sevmiyor canlar ya. İçeriği sevmiyorlar.
Bakın benim kızım çiçeğe durmuş ablaları. Çiçek açmaya durmuş. Şurada bir kalanşom var. Şurada şöyle. Şurada atlaslarım. Şurada papatyalarım. Şurada sukulentlerim var. Bunları da yeni ektim. Yeni aldım bunları. Şunun, şunların birkaç, şunların saksısını değiştirdim. Şu şöyle açacak, o kadar güzel ki ne olduğunu. Bunun da adını bilmiyorum. Şu da mum çiçeğim canlar. Hoyam. Şuraya şöyle benim tekrardan bir tane şey ektim. Kaktüslerime. Şurada şöyle. Şurada da var bir kaktüsüm. Vallahi bu odayı var ya bütün dolduruyor bu çiçekler. Şurada bir kaktüsüm var. Bu yazın, yazın böyle baharda ekmiştim. Küçük küçüklerdi maşallah, çok güzel büyüdüler. Şöyle bir kaktüsüm var. Şurada şöyle. Şu da şöyle. Bugünlük de benden bu kadar olsun arkadaşlar. Şöyle manzarayla kapanışı yapmak istiyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun bacı canlarım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın canlarım benim.